İklim ve hava durumu arasındaki fark. ABC, iklim ve hava durumu arasındaki fark nedir? İklim ve hava durumu kavramları sıklıkla karıştırılır. Gelin isterseniz aradaki farka daha yakından bakalım. Hava durumu, sıcaklık, yağış, rüzgarın hızı ve yönü gibi meteorolojik parametrelerle tanımlanan, dünyanın herhangi bir noktasındaki atmosferin mevcut durumudur. Diğer bir taraftan, iklim ise, bölgeye özgü meteorolojik göstergelerin bir modelidir. İklimi anlamak için, belirli bir bölgedeki çevresel koşulların en az 30 yıllık meteorolojik verilerini tanımlamak gerekir. Bu nedenle, hava durumu ve iklim arasındaki temel fark, iklim verilerinin zaman aralığıdır. Ancak, iklimi etkileyen birçok faktör vardır. Bu modülün sonraki bölümlerinde bu faktörler hakkında daha fazla bilgi edinerek daha donanımlı bir iklim okuryazarı olacaksınız. Peki, öyleyse nedir bu iklim okuryazarlığı? İklim okuryazarlığı, iklim ve iklim sistemleri ile insan toplumları arasındaki etkileşimin bilimsel bir kavram olarak anlaşılmasıdır. Öyleyse, gelin bu modüle geçelim.